Yastık yoldaşı hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şeye benzemez. Ne babaya benzer, ne kardeşe benzer, ne evlada benzer. Eş dediğin başka bir iştir. seksen yedi yaşındayım. Bu köyde büyümüşüm, bu köyde oturmuş kalkmışım. Annemi hiç görmedim, başkasıyla evlendi. Bizim başımıza bir tane üvey ana getirdi, <laughs> Cenab-ı Allah imandan ayırsın. Bize göz göstermedi, biz çocuğuyduk. Benden bir küçük bacım, benden iki yaş büyüktü. on beş gündür rahmetli olmuş işte o. Zulüm, zulüm yaşadırdı bize. Bakım yok idi. Babamız olmasaydı bizi evde bırakmazdı. E, yat, yatırdı kız kaldırımda bir tokat yapıştırırdı, bir tokat yanında yapıştırırdı. Talaşına mıdır ya? Hiç siz televizyonlarda evi anaları görmemişsiniz evlatlara ne yapıyorlar, kalan evlatlara. O beş misli yapıyordu. Bizi dövüyordu, azarlıyordu, bize ekmek vermiyordu, bizi kovalıyordu, evden çıkarıyordu. Evet, şimdi bir evdeki ikilik olduktan sonra, çocuğa bakmadıktan sonra çocuk ne iş görer? Şimdiki geçime bakma anne. Şimdiki geçim efendiliktir. Eski geçim adam ayakta duramıyordu. Üç gün bakımı olmasaydı ayakta duramazdı. Ee, ben bu zulme on iki yaşa kadar kaldım. Babamla birlikte altmış bire kadar yaşadı. Babam altmış birde rahmetli oldu, ben onu evden çıkarttım. Anneleri görüyoruz. Bir çocuğun parmağına yara çıksa annesi inzirabını çekir. Anne, anne, annenin canı yanır, anne zahmet çekmiş. Şimdi benim kendi hanımım çocuklarına bakırdı, ben bile biraz şok olurdum. Ya bize bu kadar zahmet çekilmedi, sen niye zahmet çekiyorsun bunlara diyordum. Geldikten geldim, bir sene gezdim, ertesi sene Sarıkamış'tan bir kız kaçırdım. E, güzel, gönlümü sevdi. <laughs> Gönlümü sevdi. Sarıkamış'tan bir kız kaçırdım. Sekiz oğlan, üç kızdan türedi. Kızın razılığından, gönlünden kaçırdım. Beraber kırk yıl yaşadık. Tam kırk yıl. yirmi üç yıldır da rahmetli olmuş. E işte bir hastalığa toh bulaştı, rahmetli oldu. Ne kadar gezdirdimse boş.
Eş dediğim başka bir iştir. Yastık yoldaşı hiçbir şeye benzemez. Hiçbir şeye benzemez. Bir adamda ayakta iki saat arkadaşlık yapıyorsun. Bir bayanla ölüme kadar yastık yoldaşısın. Aklımıza geldikçe yaralar tezelenir. Keşke yaşasaydı, ben ona hizmet edeydim, ben ona yardımcı olaydım, her işini, ihtiyacını ben göreydim.
Bahçede bir bülbül ağlar, gülün elinden elinden.
Bizim ekinden başka, arpa buğdaydan ektiğimizden başka bir şey yok. Bahçemiz yok, narınciyemiz yok, elmamız yok, karpuz ekmiyoruz, kavun ekmiyoruz. Bizim sırf malcılıkla bir de arpa buğdayla, el, ah, bu yıl dört yüz elli beş yüz takar ekmiştim, bir dilgen sapım olmadı. Sap dedim, saman. Benim Baykur emeklim yoktu. Bir bayan getireydim, e, gelin irdeliyerdi, torun irdeliyerdi, oğlan irdeliyerdi. Ben ara gitseydim ben de huzursuz olurdum. Böyle boş verdim. Vallahi billahi evime kardeşiyle, kardeşinin hanımıyla Iğdır'da geldi, gezdi, evi beğendi, dedi gelirim. Ben o gece yattım, düşündüm, yok ben rezillik yapacağım. Boş verdim dedim, daha evlenmeyeceğim.